Merhabalar. Ben daha önce sipariş vermiştim bu L'Oreal Paris'in renk açıcı jelini. Siparişim bugün geldi. Sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Daha doğrusu saçlarını boyatmak istemeyenler için, saçlarının açılmasını isteyen kişiler için uygun bir uygulama. Ve ayrıyetten saça zarar vermiyor. İçerisinde de besleyici Hindistan cevizi yağı içeriyor. Aşamaları şu şekilde. Yani saçınız bu kadar koyudan bu kadar oluyor. Aşamalı. İsterseniz mesela bugün yapıp bir hafta sonra tekrar yapabilirsiniz. Ya da bir gün sonra tekrar yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Saç kurutma makinesiyle kurutuyorsunuz. Ya da güneş ışığıyla da kurutabilirsiniz. Yazın denizde de çok rahat bir uygulama uygulanabilir. Onun dışında kutunun içerisini açıp göstereceğim. Durulanmıyor. Kolay uygulama diyor zaten. Şu şekilde size göstereyim. Bir saniye. Aşamalı renk açıcı jel, doğal güneş ışığı etkisiyle beslenen yumuşacık ve parlak saçlar, durulanmayan kolay uygulama diyor. Yani saçlarınızı boyayla zarar vermek istemiyorsanız bunu kullanabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Onun dışında ben de bugün deneyeceğim. Sizlerle altına yorum olarak paylaşırım. Kahverengiden sarıya. İçerisi de şu şekilde. Bu şekilde aşamalı renk açıcı güneş ışığı etkisiyle diyor. Doğal. Kalıcı aşamalı renk açıcı. İçerisinde de içeriği yazıyor. Talimatları var. 50 milim değil sanırım. Bu 100 milim. Evet. Bakalım deneyip göreceğiz arkadaşlar. Siz de eğer saçınıza zarar vermeden saçınızı açmak istiyorsanız bu ürünü mutlaka kullanmalısınız. Şimdiden tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.